Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kağıt uçak yapımı yapacağız. Bildiğiniz gibi herkes evde, canları sıkılıyor. Biraz eğlenelim değil mi? Şimdi kağıt uçak yapımında bir kağıt alacaksınız. Ardından başlıyoruz. İlk önce kağıdı siz böyle katlayabilirsiniz bazen. Bir şey olmaz öyle de. Ben böyle katlıyorum. Böyle yavaş bir şekilde düzenekli iyi bir şekilde tamam. İşte böyle. Ardından eğitiyoruz tarafını. Ardından şu kısmı şu uca kadar getiriyoruz. Böyle. Ardından diğer tarafını da aynı şekilde. Boyu yetmezse bir şey olmaz yine de. Ama getirmek gerekiyor orayı da. Kağıdın açısına bağlı o da. Sonra böyle katlıyoruz. Ucunu şöyle. Ardından şu kanatlar tarafını bu dere şöyle şuraya kadar, yok, şuraya kadar getiriyoruz. Dur, yamuk olmasın diye. Ardından aynı tarafı da aynı şekilde ne açıda. Ve bitti. Siz onu süsleyebilirsiniz ama süslerseniz ağırlık yapar. O yüzden uçamaz. Videomuzu beğenmeyi ve videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın. İstediğiniz zaman buna dekor, hızlandırıcı gibi bir şeyler yapabilirsiniz. Ben size göstereyim hatta.
Böyle. İki tarafına da böyle kıvrık kanatlar yapabilirsiniz. Böyle hızlanıyor. Şuralarında şey yapabilirsiniz. Çözebilirsiniz. Böyle. İkisi de aynı. Sadece şu gözenekleri değiştirdik. Hepinize kendinize iyi bakın. Bay bay.